Evet anneciğim, çok haklısın. Çocuklu evlerden dağınık çıkış yapılır arkadaşlar. Ee, valla hazır bir kombini yaptım. Daha önce yaptığım bir kombin. Ee, şöyle içime siyahları giydim. Bu bir trench coat'um vardı. Yani vintage diyebilirim çünkü ikinci el pazardan almıştım. Ama bariz bir şey, normal bir trench coat. Sadece ben buna yırtmaç, yırtmaç açtım. Ee, ve renkli bir renkli bir çanta takıyorum. Çantamla kombinimi renklendiriyorum. Aa, bir de küçük bir bez çanta alacağım. Olur da alışveriş yaparsam. Bu arada hani böyle çok alışveriş yapmak niyetiyle değil ama çok istediğim bir seramik kupa var. Ondan gelirse, o marka geliyor çünkü onun markası geliyor kupanın. Oradan bir kupa almak niyetindeyim. Bir de mahallemizin avukatına bir hediye alacağım. Çünkü benim bir işimi çözdü. Ee, Şile'deki mahalledeki komşumuz avukat, e, komşumuzun kızı avukat. E, Ezgi'cim, öpüyorum seni kocaman. O benim bir işimi çözdü. Ona da bu et, e, şeyden, e, pop-up marketten hediye almak istiyorum. Böyle biraz lokal bir şey olsun istediğim için. Neyse, e, kombinimi yaptım. Ah, hiç bahsetmiyorum. Ana baba gününe gidiyorum arkadaşlar. Böyle direkt sanki her şeyi biliyormuşsunuz gibi. Gerçi başlıktan görmüşsünüzdür. Ee, ana baba gidin, gününe gidiyorum ve çok heyecanlıyım. Ee, sandviçimi hazırladım. Ee, dışarıda yiyeceğim bugün. Ee, ama evden hazırladığım bir şey yiyeceğim. Kahve içeceğim. Kahve için çok güzel bir kafeye gitmek niyetindeyim, yer bulursam. O yüzden şimdi çıkıyorum. Kitabımı da aldım. Marmaray'la gideceğim için yolda bol kitap da okurum diye düşündüm. Çıkış yapıyorum. Güncellemelerde görüşürüz. Geçen sefer ana baba gününe geldiğimde e, photobooth fotoğrafı çekilmişti. Böyle bir yer vardı. Herkes bana orayı çok sormuştu. Orayla ilgili şöyle söyleyeyim. Taksim Meydanı'nda İnsan Kitabevi var. Oradan onun tam karşı sokağından aşağı doğru indiğinizde göreceksiniz orayı zaten. O fotoğrafı çekildiğim yeri gösteririm de size tekrardan. Kabinin içi tamamen metal olduğu için mıknatıslı kılıfı yapıştırabildim. Çok şanslıyım arkadaşlar. Şimdi hemen fotoğraf çekilmek istiyorum ama çalışacak mı bilmiyorum. Deniyorum hemen. <laughs> Bugün şanssız günümdeymişim. Çünkü iki kez para aldı ve e, fotoğraf çekmedi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Başka zaman çekilirim. Ben de kendi kameramla selfie çekildim. <laughs> Görüşürüz. Bu da benim çok sevdiğim çantamın markası arkadaşlar. Tatlılıklarına bakar mısınız? Ben alırken şu rengin stoğu yoktu. Ve böyle charm takmışlar artık. Şöyle sadece el modeli de var. Burada kötü portreler yapılıyormuş. Bunu düşüneceğim be. Yani <laughs> şöyle bir portrem neden olmasın? <laughs> Yine böyle e, ikinci el, hmm, tabii e, fiyatlı ürünlerin satıldığı stand bir vardı. Geçen sene Pino buradan bir elbise beğenmişti geçen seferinde. Bakın Chanel ayakkabı bile var. Şu kemer de çok güzelmiş.
Bunlar gıdayla teması uygun mu? Evet, uygun. Her şey, bütün gördüğünüz her şey gıdayla temasa uygun. Mumlukları Ne kadar fiyatları? Tabaklar bin beş yüz T L. Onu hediye. Buna yakın.
Arkadaşlar önce stok biter korkusuyla almak istediğim üç tane şey vardı. Onları aldım. Üçü de seramikte ve üçüne de son zamanlarda stok kovalamak için çok uğraşmıştım yani. Onları aldım önce. Neyse, aldığım her şeyi evde gösteririm muhtemelen ama şimdi kahvaltımı yapmam lazım. Sonra tabii çekmeye devam. Bu arada size kahvaltımı göstermek istiyorum. Bakın kahvaltım şu şekilde. Ee, marulu sardı. <laughs> Yani nefis bir şey oldu. Böyle iki parça. Önce birinci parçayı yiyeceğim. Kahve içmek için istediğim kafeye gittim ama e, çok doluydu. Bir kahve siparişiyle de pek ilgilenmek istemediler galiba. Kalktım hemen. Böyle de sağlıklı bir kahvaltı. Zor şartlar altında video çekiyorum arkadaşlar. Şöyle harika kokular vardı. Ve ben tabii ki de vanilyalıyı seçtim. Ama aklım bunda da kaldı yani. Bunda kaldı aklım. Çok heyecanlı arkadaşlar. Kendime almamışım ama yapacak bir şey yok. Gözlüklerim. Teşekkür ederim. <laughs> Bu aralar çok beğeniliyor.
Ya benim bedenim medium olsaydı ya da bu biraz büyük olsaydı. Çok tatlı değil mi? Ee, bir tek bunda large beden varmış. Ama bu da çok iddialı benim için sanki. Ne dersiniz? Yakalandın.
Gerçekten beklemiyordum bir anda. Bak bakıyoruz. Çok güzel şeyler var. Elif çok güzel şeyler var.
<laughs> Değil mi?
Yanlış tarafta. Gözünden de onları belki açsa da.
Şimdi linçleneceğim şimdi, yapma. <laughs> Biliyorsunuz geçen sefer bunlarda beden yakalayamamıştım. Ee, bu sefer de yakalayamadım ya. Bu çok tatlı. Bu rengini çok beğendim ama beden yok yani. Neyse başka bir şey de var, en azından onu aldım. Bir de şu bikini çok tatlıymış. Bunu şimdi fark ettim. Ee, buna da bakacağım.
Mert de dedi ki bana şuradaki şalterden al. Hangisi? Şu mavi yeşilli de ama çok da beğenmedim de yani. Bakın ne mavi.
Şu anda çıkış yapıyorum. Eve gidip bunları size göstermek için çok heyecanlıyım. Sabah uğramak istediğim kafeye şimdi uğrayacağım. Ee, çünkü günü bitirdim. Ee, biraz fazla oyalandım çünkü e, portre yaptırdım ve onun kurumasını bekledim açıkçası. Normalde bu kadar uzun kalmam diye düşünüyordum ama portreyi bekledim birazcık. Bir de içerik üreteyim dedim. Yani bol bol standları çektim. Sabah uğramak istediğim kafeye gidiyorum. Bir latte içeceğim soğuk. Sonra da eve geçeceğim artık. Arkadaşlar bu kafeyi çok seviyorum. Böyle kendime vakit geçirmeyi de çok seviyorum. Biraz gürültülü farkındayım ama kitabım yanımda. Kitabımı okuyacağım. Ee, müziği biraz kıssalar diye olabilir. <laughs> Teşekkür ederim. Oo, çok büyük bir dilimmiş. <laughs> Sağ olun. Arkadaşlar bu kabinin WhatsApp numarası vardı. Oraya yazdım. Ve şimdi bana yardımcı olacaklar. Fotoğraf çekilebileceğim sonunda. <laughs> Ama bu videonun sonu ama başına koyacağım. Belki de sonuna koyarım, bilmiyorum. Ee, şimdi kabinin içindeyim. <laughs> Çok iğrenç pozlar verdim. Geliyor, hemen size göstermek istiyorum. <laughs> Bu ne gürültü. Ya. <laughs> İki tane oldu. Birini kitap ayrıcı yapacağım. Birini evde şöyle şey buzdolabına falan yapıştırırım.
<laughs> Salak gibi pozlar ya. Neyse. Gidiyorum eve. Evdeki güncellemede görüşürüz. Çok yoruldum. Bu gözlüklerle videoya devam etsem nasıl olur? Vallahi bu gözlüklerle devam edeceğim videoya. Artık yapacak bir şey yok. Çünkü şey çok ışık hava. Bu biraz sarı, sarı, sarımtırak yapıyor etrafı. Ben bugün işte migrenim tetiklenecek yani. Eve geldim. Ya bomba kalabalıktı. Allah'tan çok erken gitmişim. Hani böyle etkinlik tam kalabalıklaşmaya başladığında ben alacağımı almış. Artık oradan ayrılmış, ayrılacak pozisyona gelmiştim. Öncelikle e, şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben bir şey yaptırdım. Yani ufak bir çılgınlık yaptırdım. <laughs> Yani benim böyle bir portrem olmasa mıydı ya? Ya gerçekten. Bilmiyorum, çok hoşuma. Burada gördüğünüz her şeyi Instagram'dan yazarsanız eğer size linklerim. Çünkü kimin neyi soracağını bilmiyorum. Tek tek her, her e, hesabı da aşağıya koymak istemiyorum. Bana gördüğünüz herhangi bir, bir şeyi nereden aldığımızı, aldığımı sormak istiyorsanız eğer Instagram'dan mesaj gönderebilirsiniz. Direkt profilleri paylaşıyorum sizinle. Neyse, kötü portre çizen bir bey vardı. Ee, açıkçası benim böyle kötü bir portrem olsun istedim ama bence benimki güzel oldu. Neyse, Nil arası veriyorum arada. Siz de onu görmezden gelin. Beyefendi gözlüklerimi çok havalı buldu. Ee, o yüzden gözlüklerime özen göstermiş bence. Bilmiyorum, ben e, fazla güldüm. Fazla güldüğüm için de beni böyle aşırı gülerken yapmış. Neyse, e, çok hoşuma gitti açıkçası. E, bunu çerçeveye koyacağım. E, böyle kırmızı havalı ya da pembe havalı bir çerçeveye koymayı düşünüyorum. Neyse, devam ediyorum. E, bir tane hediye var. E, şimdi şöyle... E, şu hesabı seramiklerinden dolayı takip ediyordum. Ee, bunların e, içeride üç tane seramik var. Bir tanesi hediye, benim değil ama iki tanesi e, benim. Hediyeyi ayırıyorum. Şu kitapçığı alayım. E, ben kendime iki tane e, seramik aldım bu markadan. Studio Hub mı? E, neyse. Dediğim gibi seramikleri aşırı aşırı ilgimi çekiyordu. E, Online'dan alıp almamak konusunda kararsız kaldığım, aynen şu an gördüğünüz gibi canlılıkta kırmızı bir kupa aldım seramik. Ee, hiç kırmızı seramiğim yoktu böyle. Müjgan çok renkli değil mi? <laughs> Beğendin mi? Evet. Bunu sonradan aldım. Bütün her ilk başta bunu almışım stok kalmaz diye korkumdan. Ee, sonra aldığım şey sayısı çok fazla olmayınca onu da aldım. Bir de böyle tam şu anda gördüğünüz gibi sarı bir tane e, seçeneğini aldım. Yani Fenerbahçeliyim ama bilemiyorum, böyle oldu, denk geldi diyeyim. Neyse, ikisini de çok sevdim. Ee, bu bunun Bunun bir tane tabağını istedim. Donut tabak yapıyor hanımefendi ama bayağı böyle e, çorba tabağı gibi, yemek tabağı gibi kullanılabilecek. Orada yoktu, bu rengini istedim. Bana özel yapacak hanımefendi. Bunun için çok heyecanlıyım. Açıkçası çok uzak olmasaydı, kırılacak diye korkmasaydım bu kutuları almazdım. E, ama mecburen aldım. Bunlar çöp olacak diye çok üzülüyorum. E, neyse. Devam ediyorum. Arkadaşlar e, geçen sefer e, yani biraz fazla kilo fazlam olduğu için E, malum markadan e, sütyen alamamıştım ama bu sefer aldım. Şöyle bir sütyen aldım. Bunu göstermek çok taraftar değildim ama e, markasını isterseniz size yazarım. E, Marlo Marco diye bir marka. Sadece bunda benim bedenim vardı. Aldım. Yani sütyen dediğim gibi dantelli, öyle çok düz bir şey, basic bir şey. Gerçi insanlar bunu böyle beyaz gömleklerin içine girip önünü bra gibi kullanıyorlar. Önünü açıp böyle falan. Neyse ben göstermeye utanıyorum. <laughs> Neyse, sütyenler ve memeler vardır. <laughs> Devam ediyorum. Ee, sonra benim çok uzun zamandır takip ettiğim bir marka ve hiç stok yakalayamadığım, hatta stok yakalayamadığım için böyle sinirlenip kızıp takipten çıktığım bir seramik markası vardı. Ee, sonunda stoklarını orada yakaladım. Aslında en çok bu marka için erkenden gittim. Çünkü istediğim ürünlerin eğer varsa stokları kaçırmayayım diye. Ki yakaladım da. E, böyle bir tane seramik e, kupa aldım bu markadan. E, yani online'da dediğim gibi hiç stok yakalayamıyordum. Böyle benim eski halime benziyor. Yani birkaç ay önceki halime benziyor <laughs> bence. Ama neyse, çok tatlı. E, bir bunu aldım. E, bir diğeri de hemen onu da göstereyim size. Ee, bir diğeri de Nil'le beni temsil ediyor arkadaşlar. Kardeşliği de temsil edebilir. Sen yorulduğunda biz kardeş... Ha, sen yorulduğunda kız kardeş sürmeye devam eder diyor. Yani e, bir kız kardeşim yok ama Yasemin var, arkadaşlarım var, Mel var, Pino var, Selin var. E, dolayısıyla şimdi bu aralar Zeynep'le Müjgan var ama onlar çok kardeş gibi değiller. Neyse, e, onlar arkadaş şeyine giriyorlar. <laughs> Halbuki bugün bu alışverişi yapmama, bu videoyu çekmeme Müjgan yardımcı oldu, Nil'e baktı. Neyse, takılıyorum yani. Ee, ama ben de Nil'i de temsil edebilir. Neyse, böyle bir şey, arkasındaki yazı böyle tam görünür değil. Neyse işte bunu da aldım. Ama toparladım bence Müjgan. Küsme. Son anda toparladım. Sonra bir marka daha var. Bir tane o markadan mum aldım. Hemen göstereceğim. Kutusu bile o kadar havalı ki arkadaşlar. O kadar havalı yani. Ee, bu vanilyalı bir koku. Ben en çok vanilyalısını merak ettim. Sevdim orada koklayınca ee, ve vanilyalısını aldım. Şöyle çok özel bir şey yok ama buram buram kokuyor gerçekten. Bakın. Şu kokuyu keşke size gönderebilsem. Neyse. Ee, bir de bu mumu aldım. Son olarak bir şey daha var. Onu da hemen son olarak bir şey daha var. Onu gösterip videoyu bitireceğim.
Aa, bu arada bu mum markası bana bir tane e, böyle şey, markalar böyle ne veriyor ya? E, deneme boyu. Sağ ol ya. Heh, Müjgan söyledi ne olduğunu. Tester verdiler bir tane. Bir de bir indirim kodu verdiler. Ee, bir sonraki alışverişim için. Ee, burada duruyor. Neyse. Son olarak da bu çanta bayağı ilgi çekti. Şu aynalı charm'la beraber. Orada bayağı fotoğraf falan çektiler. Ee, konu mankenliği yaptım. <laughs> Neyse. Ee, çantanın e, satıcısı da oraya, üreticisi de oraya gelmişti. Tasarımcısı da. Ee, sonra e, ben de dedim ki ya Elif bir çılgınlık yapıp bir rengini daha mı alsan? Çünkü gerçekten çok seviyorum. Onlar bu sefer böyle e, şey yaptılar, paketlemişler. Bu böyle file çanta taşıyalım diye. Bana rengi seçme şansı da verdiler file çanta. E, lacivertini seçtim. Hani sonra kullanır mıyım bilmiyorum. E, böyle bir tane file çantam oldu. E, bu çantaları böyle kılıflara koyuyorlar. Toz torbası denilebilir ama ben bu toz torbasını içinde kullanıyorum. Bence çok kullanışlı oluyor. Neyse bu sefer siyah beyazını aldım. Şöyle ve bu sefer markanın böyle charmını yapmışlar buraya. Ee, açıkçası sırf şu aynalı charmları da takarsam hani daha uyumlu olur diye bu rengini aldım. Ve e, markanın tasarımcısı bana bunlardan hediye etti biri de. Böyle içinde kullanayım diye. Bence çok güzel. Ben bunu şöyle yapacağım. E, çantanın içine bu toz torbasını koyacağım güvenlik amacıyla. Bunu da böyle çantanın kulbuna bağlayacağım. Çabuk ulaşmak istediğim, kolay ulaşmak istediğim işte kartlıktır falan bunun içine koyacağım bu çantayı kullanırken. Aldıklarım bu kadardı. Ee, son olarak şöyle, şöyle bir marka vardı. Acayip güzel tasarım mobilyalar vardı. Bu markayla sonra ilgileneceğim. Ee, ama bu bir dergi, dergiymiş. Gerçek insanları gerçek alanlarında gerçekten iyi şeyler yaparken izleyen ve anlatan bağımsız bir dergiymiş. Ama mobilyalarında ben bu dergi markasına ait olduğunu sandım ama olmayabilir. Onu biraz araştırırım, konuşuruz sonra. Şimdi çok vaktim yok. Ee, şöyle bir şey. Ee, yol üstünde e, neydi ya? Mektup kırtasiye miydi? Neydi oranın adı ya? Bir tane kırtasiye vardı yolumun üstünde. Oraya uğradım. Oradan da bu turuncu dat defteri aldım. Rengi için aldım. Sırf çok tatlı bir turuncuydu. Bir tane de şunlardan denk gelince aldım. Böyle bu defteri belki Şile'de masa üstünde bırakırım. Hani e, orada böyle karalama defteri, not defteri olarak kullanmak için falan Şile'ye götürebilirim yani. E, çantayın, çantanın da içinde böyle markanın stickerları. Anneciğim bir saniye. Bir de orada denk gelen şeyleri koydum.
Şöyle elime denk gelen stickerları, kartları falan her şeyi bu çantaya koydum. Bu da benim bugün çekildiğim fotoğraf. Ay çok tatlıydı. Ee, bir tanesini evde bırakacağım, bir tanesini kitap ayracı olarak kullanacağım. Çok sevdim. Neyse, bugün harika bir gündü. Tek başıma kafede geçirdiğim vakit harikaydı. Tatlı mükemmeldi. Ee, rafine şekersiz ve glutensiz bir tatlı yedim. Ee, bence o böyle e, nasıl bir brownie gibi falan bir şeydi ama brownie gibi de değil, ıslak kek gibi bir şeydi. Nefisti. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Dedi, beğenmişsinizdir. Dediğim gibi e, soracağınız her şeyi Instagram'dan, D M'den sorabilirsiniz. Ben de büyük bir zevkle cevaplarım. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.